Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü bölümde size öyle özel bir şeyden bahsedeceğim ki belki onun hikayesini daha önce duydunuz, hatta görmüş bile olabilirsiniz ve hatta kullanmış bile olabilirsiniz kendisini. Çünkü bu bahsedeceğim şey bir örtü aslında. Üzerinde taşıdığı desenlerle, rengiyle ve anlamıyla bir halkın umudu, mücadelesi ve hafızası bu örtü. Tahmin ettiniz mi? Evet, bugün hep birlikte kefiyeyi çizeceğiz ve onun hikayesini öğreneceğiz. Hadi alın fırçalarınızı, boyalarınızı hazırlayın ve bu anlamlı yolculukta bana katılın. Bir de unutmadan tekrar hatırlatayım. Instagram Meram kanalımızdan resimlerin siyah beyaz hallerini paylaşıyor olacağız. İsterseniz onları indirerek onların üzerinden boyama yapabilirsiniz. Evet, kefiyemiz hazır. Gördüğünüzde eminim birçoğunuz hatırlamıştır nasıl bir örtü olduğunu. Birazdan size onun hikayesini anlatacağım, desenlerinin hikayesini. Hem desenleri boyayacağız keyifle hem de hikayesini dinleyeceğiz. Öncelikle bir iki noktada hatırlatma yapmak istiyorum. Ne yapıyorduk? Kalem izlerimizin fazlasını hamur silgimizle alıyorduk. Sonrasında da önce daha soft ve açık renk katmanları boyayıp üstünden de detayları, gölgeleri, baskın renkleri boyayarak 3., 2., 3. katmanları boyayıp bitiriyorduk. Hadi başlayalım o zaman. Siyah beyaz çizgilerle örülmüş sade bir kumaş. Bu sıradan bir kumaş değil. Yüzyıllardır süren bir mücadelenin, bir halkın onurunun, baş eğmeyen direnişinin simgesi. Kefiye. Kefiye, başta çiftçilerin güneşten korunmak için taktığı bir örtüydü. Ama zamanla Filistin halkı için bambaşka bir anlam kazandı. Topraklarını savunan insanların omuzlarında, başlarında, ellerinde bir sembole dönüştü. Göç ettirilmiş bir halkın evlerine dönme umudunun, zulme karşı durmanın güçlü bir simgesi haline geldi. Bugün dünyada bir kefiye gördüğümüzde sabah ezanında sessizce avluları süpüren yaşlı kadınları, dikenli telleri aşan çocukların cesaretini görürüz. Bu siyah beyaz desen dünyanın dört bir yanında Filistin'in sesi oldu. Kimi zaman bir çocuğun boynunda, kimi zaman bir annenin omuzlarında, kimi zaman da bir sanatçının fırçasında hayat buldu. Ama hep aynı şeyi fısıldadı. Unutmadık. Buradayız ve mücadeleye devam ediyoruz. Ve şimdi sen de bu hikayeyi öğreniyorsun. Bir desenin, mücadelenin simgesine nasıl dönüştüğünü.
Peki, kefiye nedir? Kefiye özellikle Orta Doğu'da baş ve boyun örtüsü olarak kullanılan geleneksel bir giysidir. Filistin'de yaygın olan siyah beyaz desenli kefiye zamanla direnişin ve ulusal kimliğin simgesi haline gelmiş. Üzerindeki desenlerin de önemli anlamları var elbette. Orta kısımdaki siyah kareli A deseni balık ağlarını ve halkın geçim kaynağını simgeler. Kenarları çevreleyen siyah kalın çizgiler Filistin'den geçen ticaret yollarını, tüccarlık faaliyetlerini ve kültürel alışverişin geçmişini gösterir. Kenardaki zikzaklar zeytin yaprağını temsil eder. Dayanıklılığı ve toprağa olan bağlılığı anlatır. Bu desen 1936 yılında başlayan Filistin direnişi döneminden itibaren halkın birlik ve mücadele simgesi olmuştur. Günümüzde kefiye, dünya çapında Filistin'e destek veren insanlar tarafından giyilerek dayanışma göstergesi olarak kullanılır. Bir örtüden çok daha fazlasıdır o. Çok güçlü bir mesaj taşır. Biz buradayız. Resmimizi de bitirdik. Ne güzel, ne anlamlı bir örtüymüş kefiye, değil mi arkadaşlar? Şimdi onu anlamını bilerek taşımak çok daha güzel olacak. Tahmin edin bakalım sırada ne var? Tabii ki bölüm sonu görevimiz. Görev şu. Kendi kefiyeni kendin tasarla. Düşünsene, eğer senin kendi özel kefiyen olsaydı nasıl olurdu? Sana ait sembollerle bir çiçek olabilir, bir yıldız, bir kuş. Özgün bir kefiye tasarlamanı istiyorum. Bu desenlerin anlamlarını da altına yaz, olur mu? Bu arada yaptığın çalışmaları bizi etiketleyerek paylaşmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.